Muhtar neye takıldık la?
Diyorum ki bir gidip bakalım hele.
Gel bakayım. Muhtar bir şey çıktı orada, taş çıkmış.
Aa, bu ne ya?
Altın rengi gibi. Bu ne lan muhtar?
Ya bu altın rengine benziyor. Bu nasıl bir taş böyle?
Ne bileyim, tuhaf bir taş.
Gömü, gömü falan olmasın?
Vallahi amcam mirasında bir şey yazmamıştı. Var mı ta tanıdığın biri falan var mı?
Olabilir. Ya benim bir benim bir yengem var, bu işlerden anlıyorum. İstersen onu bir arayayım.
Bir ara bakayım, gelsin etsin burada varsa.
Evet, tamam.
Bir hoparlör de aç da ben de duyayım.
Çalıyor. Tamam çalıyor.
Alo.
Alo. Yeğenim selamünaleyküm.
Efendim muhtarım. Aleykümselam muhtarım.
Ya e, bu- yeğenim bizim tarlada bir taş var. Ne olduğunu çözemedik. Bir gel bakabilir misin ya?
Tamam muhtarım, ben de zaten petroldeydim. Benim av arkadaşım Burak var. Onunla beraber oturuyordum da.
E, pet, petrolü bile bir
Tamam, gelelim ya.